Bir de siyaset ahlakıyla ilgili kitaplar yazılmıştır. Bu Allah kazadan beladan saklasın, Cumhurbaşkanı çok güzel ifade ediyor. İnşallah öyle de fiil işlerler hepsi. Biz millete efendi olmak için gelmedik. Hizmet etmek için geldik. İşte siyasetin esası budur. Ama bunu yapan tarihte çok az adam vardır. İşte böyle yapmadıkları için mesela Nizamül Mülk gibi bir zat, hep Alparslan'ın veziri olarak meşhurdur ama Nizamül Mülk çok büyük bir ahlakiyatçıdır. Aynen İbn Sina Hazretlerinin doktor olarak tanınmasına, tabip olarak tanınmasına karşı doktorluğundan daha önemli bir tarafı vardır. Gelmiş geçmiş en büyük mantık alimidir. İbn Sina'nın doktorluğu yani tabipliği mantık alimliğinden sonra gelir. Ama mantık pek günlük hayatta lazım olmuyor bize. Doktorluk daha çok lazım oluyor. Onun için İbn Sina'yı öyle biliyoruz. Şey de öyle. Nizamül Mülk de böyle. Nizamiye medreselerini kurup müfredatı tespit eden zattır. Bir üniversitenin müfredatını, medrese demek üniversite demek. Bir üniversitenin müfredatını tespit edebilecek ilim birikimi kimde bulunur? Alimde bulunur. Öyle bir alimdir. Onun e, Siyasetnamesi, Siyasetname isimli kitabı siyasi ahlak bakımından çok üstüdür. Keza Kabusname, Nasihatname, Pentname Feridettin Attar'ın. Hazreti Mevlana'nın en çok okuduğu kitaplardan biridir. Mükerreren okuyor Pentname'yi. Nedense. Attar'ın çok önemli bir kitabıdır. İşte daha sonra bizde özellikle Osmanlı toplumunda teşkilatlanmasıyla göze çarpan fütüvvet teşkilatındaki ahlaki prensipleri ortaya koyan fütüvvetnameler. Bunlar çok önemli. Bunlar yani bunlar klişeleşmiş isimler o kitaplar. Ahlaki ve dini mahiyette pek çok kitap yazılmış. Ayrıca mev'iza kitapları, yani mev'izaya baktığınız zaman lügat manasında vaaz kitabı manasına gelir. Halbuki mev'iza sadece vaaz demek değil, aynı zamanda ahlak kitabıdır.
Son dönemde en önemli mevize kitabı Muzaffer Efendi Hazretleri'nin İrşadı'dır. Üç ciltlik İrşadı'dır. E onun üç ciltlik Envarül Kulub'u da var. Var. Ama İrşad başka. Neden başka? Ben bilmiyorum. Çünkü kendi de bilmiyordu. Neden başka? Başka işte. Ömer Nasuhi Efendi'yi biliyorsunuz. Çok kısa bir müddet Ahmet Hamdi Efendi göçtükten sonra Diyanet Reisi yaptı. İstanbul Müftüsü. Büyük alim. Fakire sorarsanız yirminci asrın en büyük alimi. Yani müfessir, ilmihal yazarı filan ama onun yazdığı Hukuku İslamiye ve Islahat-ı Fıkhiye Kamusu isimli kitabı altı cilttir. Daha yazan yok. Öyle bir büyük alim. Dükkana gelmiş Muzaffer Efendi. Tabii efendim buyurun. Yok Muzaffer demiş, girmeyeceğim. Otur. Bir şey söyleyip çıkacağım. Senin demiş bu, bu elinde de İrşad'ın ikinci cildi. Daha üçüncü cilt daha çıkmamış. Ben bu kitabı okudum. İçinde bilmediğim hiçbir şey yok. Hepsini biliyorum. Ama sen bu kitabın içine ne koydun da her okudukça ağlıyorum. Allah emsalini çoğaltsın, hadi Allah'a ısmarladık. O kadar. Kapıdan. Ne koydun? Efendim de bilmiyordu ne koyduğunu. Ama bir şey koymuş. Birileri bir şey koymuş. Önemli bir ve çok kolaydır okuması, çok basittir. Bir defa okursanız basittir. Bir daha okursanız değişir. Üçüncüyü okursanız anlamadığınızı anlarsınız. Dördüncü, beşinci de eh anlamaya adım atarsınız. Bu da benden size kopyaydı. Bu ahlak kitapları ile ilgili nerelere müracaat edelim diye e, soran olursa Bursalı Mehmet Tahir Bey'in Ahlak Kitaplarımız diye bir bibliografya çalışması vardır. Ondan istifade edebilirsiniz. Oradan bakarsınız. Keza Mehmet Ali Ayni Bey'in Türk Ahlakçıları diye bin dokuz yüz otuz dokuzda hem de yani Latin alfabesiyle basılmış kitabından istifade edilebilir. Ve bu kitapta on ahlakçı ve onların kitapları. Keza kitabın ismi bence ahlaksız ama kitap iyi kitaptır. Agah Sırrı Levent'in Ümmet Çağında Ahlak Kitaplarımız diye bir bibliografya. Ümmet Çağı. Yani geri demek istiyor. Çünkü bu memleketin ciddi, resmi milli eğitim sisteminde ümmetçilik geriliktir.
Modernliğe, moderniteye aykırıdır. Akif Bey ümmetçi olduğu için İstiklal Harbi, İstiklal Marşı şairi olmasından başka kıymeti yoktur. Ziya Gökalp Türkçüdür, Turancıdır. Onun da tefekkürü çok önemli değildir. Biz böyle okuduk lisede. Bugün altmış yaşın üstündekiler liseyi böyle okudular. Geriye de neyse ümmet çağında. Ulan ümmet çağı kıyamete kadar devam edecek. Bu genel bakışın dışında İslam'da, İslami ilimler içinde kelam ilmi diye bir ilim var. Kelam ilmi, İslami her türlü prensibi, itikat, amel, ahlak prensiplerinin akıl ile bağdaştırılması ilmidir. Efendimiz Hazretlerinden de, ashabtan da, tabiinden de, tebai tabiinden de sonra doğmuş bir ilimdir. Özellikle eski Yunan klasiklerinin tercüme edilmesinden sonra Arapçaya yeni yeni tefekkürler çıkmaya başladığında bazı hususların akılla bağdaşmayacağı ileri sürülüp e, imanlar bulandırılmaya çalışılmıştır. Abbasilerin orta döneminde nitekim Harun Reşit, Memun, Mu'tasım zamanında işte Mutezile o zaman çıkmıştır. Ee, Mutezile e, doğru bir noktadan çıkmış ama sonunda sapıtmıştır. İşte kelam ilmi bu nevi sapıtıklıkların önlenmesi için İslam'ın fıtri, tabii, insani olduğunu ilmi verilerle açıklayan bir ilimdir. Makbul bir ilimdir. Ancak bir tehlikesi vardır. Elinden tutan olmazsa, kelam ilmine dalarsan sonun inkar olur. Çünkü mesela göz açıp kapayıncaya kadar Saba kraliçesi Belkıs'ı tahtı ile beraber Süleyman aleyhisselam bir göz açıp kapayıncaya kadar San'a'dan, yani Yemen'den Kudüs'e getirdi. İnanmazsan kafir olursun çünkü ayet var. Akla aykırı bu, olmaz öyle şey dersen de kafir olursun.
İşte bunu yapmamak için, oradaki hikmetin başka bir şey olduğunu anlamak için, sizin de aklınıza takıldıysa bu ayetin tefsirlerini okuyun. Tefsir okumayın. Tefsirlerini okuyun. İki tane değil. Evet, iki de Türkçe'de ler ekiyle anlatılır ama iki yetmez. Bak, her düzlem üç nokta üzerinde durur. İki tane düzlem üzerinde duran sadece insandır. İki ayak üzerinde durur. Ama eşya hep üç ayakta durur. En az üç tane okuyun. Tefekkür de üç üzerinde durur. Neyse. Kelam ilmi aklı, akılla her şeyi izah ede ede adeta aklı tanrılaştıranlara zemin hazırlar. Bu bakımdan mutlaka kelam ilmiyle meşgul olacak olanların elinden tutan birinin olması lazımdır. Kendi kendilerine olurlarsa sapıtırlar. Ama lazım bir ilimdir. Özellikle münkirlere çok ciddi, fıtri bilgiler verir. Kelam ilmi açısından da ahlakın özel bir önemi vardır. Kader ve kaza meselesinde kelam ilmi önemlidir. Bu kadar fazla yerlere girersek çıkam- çıkamayız. Çıkarız altından da laf uzar. Ama kaza ve kader meselesiyle ilgili inkara sapmamak için kaza ve kaderin de ahlak ile izah edilmesini önerir kelam ilmi. Kader ve ona bağlı olarak irade ve ihtiyar, yani muhtar olma, seçme hürriyeti, adalet, hüsn yani güzellik, estetik, kubuh yani hayrı ve şerri seçme kabiliyeti, salah, salahın şiddetlisi aslah, yani salih olma. Sadece Allah rızası gözeterek her şeyi yapma. Hatta daha ileride rızayı da kaldırma. O bizim işimiz değil de öyle bir şey var diye arz etmiş olayım. Büyükler namaza Allah rızası için namaza diye durmazlar. Allah için namaza diye dururlar. Farkı anlayan anlar. Bu konularda yapılan tartışmalar Dış, dışarıda, İslam dışında metafizik alanda kalmıştır. Ama bizde ahlaki neticeler vermiştir. Hem kader inancı hem irade hürriyeti, yükümlülük ve sorumluluk, ceza ve mükafat. Aslında ceza zaten mükafat kelimesini içerir de ceza karşılık demektir biliyorsunuz. Yani size iyilik yapan birine de Allah cezanı versin demeniz kelime manası olarak doğru. Ama iyilik yapan adam Allah cezanı versin diyorsan lan aman nankör herif cevabını alırız. Çünkü ceza karşılık demek. Ama biz cezayı müeyyide, yaptırım olarak algılıyoruz. Çünkü ceza, mesela Araplar bunu kullanıyorlar, bizim toplumumuz kullanmıyor. İşte mesela bir, bir bardak su verdin ihtiyar amcaya, cezakel hayır der. Allah sana hayırlı ceza versin diyor. Yani hayırlı karşılık versin diyor. Ben deniz o duaya bir de şey ilave ediyorum. Kolay. Yani işte Allah hayırlı, hayırlı olsun falan. Ya hem hayırlı hem kolay olsun. Bazı hayırlılar zor oluyor ha. Kolay da olsun. Bu birbirine zıt gibi gözüken sorumluluk, yükümlülük, ceza, mükafat, kader, irade. Bunların ahlak felsefesinin başlıca problemlerinin tenakuzu daha asr-ı saadette tartışılmaya başlamıştır. Hazreti Ali Efendimizin sözünü hatırlatayım bu mevzuda. Kaza ve kader şeytanın en çok at oynattığı sahadır. Tefekkürle çözmeye çalışmayın buyuruyor. Neyle çözeceğiz peki? Hisle çözülür. Çünkü beş duyuyla algılanmadan mada insanın başka algılama noktaları daha vardır. Hisler çok önemlidir. Biz tabii hislerimizi iyi tahlil edemeyebiliriz. İradi, e, gönülden mi geliyor, nefisten mi geliyor filan. Onların ölçüleri var. Günde günde öğrendiğimizde geçer. Efendimiz Hazretleri bu konunun akli tartışmalara açık olmadığını beyan etmiştir. Akli tartışmalarla değil, başka tartışmalarla. Çünkü akıldan ibaret değiliz biz. O başkanın ne olduğunu bulacağız.
Bu tartışmayı da akılla yapacak olanlara yasak koymuştur. Akılla tartışmayı bu mevzular. Daha sonra dini, fikri, siyasi, içtimai yani sosyal gelişmeler yine ikinci asrın, Hicri ikinci asrın başlarından bu tartışmaları sistemize, sistem, sistematize etmiş. Eski Selef-i Salihin alimleri daha çok fıkıh ve hadisle meşgul olmuşlardır. Onun için fıkıh ve hadis mükellefiyetleri daha çok konu edindiği için bugün kendine Selefi diyenler ama Selef-i Salihinin yaşadığı hayatın zerresini yaşamayanlar, bilmem ne marka arabaya binip dünyanın en pahalı yatıyla gezmeye gidiyor. O zaman seleften değil. Ama ibadet ve taat konusunda biz selefiyiz. Hadi lan, kime yuttuluyorsun? Ama Selef-i Salihin efendilerimiz fıkıh ve hadisle meşgul oldular. Onların alimleri. Yani mükellefiyetler. Doğru yapalım. İşin doğrusunu yapalım. Allah'ın kudret ve iradesinin mutlaklığını tartışmadılar. Ama insanın yükümlülük ve sorumluluğunu da reddetmediler. Ne zaman ki bunlardan birini birine tercih edenler başladı, işte cebbariler gibi sapıklıklar türedi. Allah bana bunu cebren yap. Hala var ha. Sorduğunuz zaman ben itikatta maturidiyim, amelde hanefiyim, ehli sünnetim. İyi. Sonra ulan niye içiyorsun? Allah istese içirmez bana bunu. Cebri farkında değil. Yani sapık bir mezhepte. Cebri mezhepte. Elbette Allah sana içirmez istese. Şeytana da isteseydi Hazreti Adem'e secde ettirirdi. Hazreti Adem'e de isteseydi yasak meyveye yaklaştırtmazdı. Onu biliyoruz. Senin mesuliyetin nerede? Niye Allah'a atıyorsun kabahati? İşte böyle kaderiye ve cebriye gibi sapık itikadi mezhepler türedi. Bunlar dengesizliklerdir. Bakın kardeşlerim, eğer bir şeyi kabul edip diğerlerini ve etrafını reddediyorsa bir laf, bir fikir, bir adam sapıktır.
Ben bunu tercih ediyorum, herkesin bunu demeye hakkı var. Yegane doğru budur deme hakkı yok. Onun için bu dengeleri muhafaza etmemiz lazımdır. Bazı Emevi yöneticileri, bana sorarsan bu bazı değil. Bir iki istisnası dışında hepsi. Ömer İbni Abdülaziz Hazretleri gibi, İkinci Muaviye Hazretleri gibi. Bunları doğru bilin. Pek çoğu haksız uygulamada bulunmuştur. Bir kere Ehl-i Beyt'e ve Evlad-ı Resul'e pek çoğu zulmetmiştir. İmam-ı Azam Hazretlerine de zulmetmişlerdir. Zalimdir, çoğu zalimdir. Bunları ilahi takdirin bir gereği olarak empoze etmeye çalışıyorlar. Bakın bu da ahlaki ve itikadi olarak sapıklıktır. Bunlar biraz ağır konular ama bu şunu gösteriyor aynı zamanda. Muaviye'nin kurduğu babadan oğula geçme saltanatın İslam'la bağdaşmayacağı. E Osmanlı da öyleydi. Ben Osmanlı'nın doğru bir sistem olduğunu söylemedim ki. Ama biz de bizim padişahlarımızda öyle sapık çıkmadı. O ayrı mesele. Ama sistem doğru değildir. Efendimiz Hazretlerinin tatbik ettiği, işaret buyurduğu, Hulefai Raşidi'nin tatbik ettiği, işaret buyurduğu sisteme muhaliftir. Babadan oğula geçmez hiçbir şey. Dünya malı geçer. O kadar. Bunun dışında hiçbir şey geçmez. Abi bazı siması da benzeyebilir, bazı huyu benzeyebilir filan. O zaten elde olan bir şey değil. Ama devlet idaresi geçmez. İşte yaptıkları zulmü Allah'ın takdirinin gereği olduğunu söyleyerek yaptıklarını meşrulaştırmak istiyorlar. Ve hayatları boyunca da meşrulaştırdılar.